Biz bugün e, Tanrı'nın sözünü Hezekiya kırk yedinci bölüm altıdan on ikiye kadar olan kısmı paylaşacağız. Hezekiya kırk yedinci bölüm altıdan on ikiye kadar olan kısım. Okuyorum kardeşler. Bana insanoğlu bunu gördün mü diye sordu. Daha sonra beni ırmağın kıyısına geri getirdi. Oraya varınca ırmağın her iki kıyısında birçok ağaç gördüm. Bana şöyle dedi, bu sular doğu bölgesine doğru akıyor, oradan Arava Vadisi'ne, sonra Lut Gölü'ne dökülüyor. Göle dökülünce oradaki sular tatlı suya dönüşecek, ırmağın aktığı yerlerde her çeşit canlı yaratık kaynaşacak, çok sayıda balık olacak çünkü bu sular oraya akıyor, oradaki tuzlu suyu tatlı suya dönüştürüyor, ırmak aktığı her yere yaşam getiriyor. Irmak kıyısı boyunca balıkçılar duracak, Engedi'den Eglaim'e dek ağ gelecek yerler olacak, Akdeniz'deki gibi çok sayıda balık çeşidi olacak. Ama Lut Gölü'nün çamurlu bataklık kesimini tatlı suya dönüşmeyecek, tuzla olarak kalacak. Irmağın her iki yanında her çeşit meyve ağacı yetişecek, yaprakları solmayacak, meyveleri tükenmeyecek, her ay meyve verecekler çünkü tapınaktan çıkan sular oraya akıyor. Meyveleri yiyecek olacak, yaprakları şifa için kullanılacak. Amin. Ee, esenlik olsun öncelikle. Ee, burada gerçekten gelmek için çabalayan, önünde engeller olan kardeşlerimiz var ama bugün yine sizlerle bir arada olmak bizi çok mutlu ediyor. Beraber tapınmak bizi çok mutlu ediyor. Bugün sizlere imkansızı mümkün kılan Tanrı'yı paylaşacağız. İmkansızı mümkün kılan Tanrı. Kardeşler, hepimizin hayatında e, imkansız olarak gördüğümüz şeyler var. Bu bir durum olabilir, yaşadığımız hayat şartları olabilir. Ya da karşımızdaki insan olabilir, kendi karakterimiz olabilir. Hiç değişmeyecek gibi gözüken, gerçekten ne yaparsak yapalım düzelmeyecek gibi görünen bazı sorunlar olabilir. Ve bizim için böyle imkansız olan durumlara baktıkça, buralara odaklandıkça ne oluyoruz biliyor musunuz? Kendimizi daha çok bir bataklığın içine batmış, çaresiz ve onlar içerisinde boğulmuş, hiçbir şey yapamayan varlıklar olarak görüyoruz. Ben bunu şey olarak anlatmak istiyorum. Basit bir örnek vermek istiyorum. Bizler mikroskopla teleskopu kullanıyoruz. Mikroskopu kullanırken kendi sorunlarımıza mikroskopla baktığımız zaman mikroskopun görevi nedir? Küçük olan şeyleri büyük göstermek. Bizler sorunlarımıza her zaman mikroskopla bakıyoruz. Ve bazen o küçük şeyleri o kadar çok büyütüyoruz ki sanki hayatımızın tamamını imkansız hale getiriyor, çözülemeyecek durumlara geliyormuş gibi bir gözlem çıkartıyor ortaya. Ve bu bizi umutsuzluğa götürüyor. Ama bizler Rabbin önüne geldiğimiz zaman teleskopumuzu kullanmamız gerekiyor. Teleskop nedir?
Küçük olan bir varlığı büyütmek değil, büyük olan varlığı bize yaklaştırıyor. Büyük olan varlığı ne kadar büyük olduğunu bize gösteriyor. Ve bizler Tanrı'nın huzuruna geldiğimiz zaman ya da normal bu sıkıntılarla, imkansız durumlarla karşı karşıya kaldığımız zaman bizler teleskopla Rab'be bakmayı öğrenmeliyiz. O teleskop tapınmadır, o teleskop Rab'be dua etmektir. Ve bizler Rabbin büyüklüğüne odaklandıkça, Rabbin görkemini gördükçe, ona tapındıkça sorunlarımıza baktığımız zaman o sorunlar aslında bizim düşündüğümüz kadar zor olmadığını göreceğiz. Neden? Çünkü Rabbimiz o kadar büyük ki, Tanrımız o kadar güçlü ki, Tanrımız o kadar her şeye kadir, gücü, her şeye gücü yeten bir Tanrı ki bizim o kadar büyük gözüken, imkansız gözüken sorunlarımız onun yanında hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Bunu kardeşler Daniel üçüncü bölümde Şedrak, Meşak, Abednego, Daniel'in üç tane arkadaşı vardı. Onlar Babil'in sürgündeydiler Babil'de ve Nebukadnezar bir altın heykel dikiyor. Diyor ki buna tapmayan her kim olursa olsun, bunun önünde eğilip tapmayan herkes canlı bir şekilde kızgın ateşe atılacak. Kardeşler o dönemde bir kral bir emir çıkartıyorsa, onun mührünü basıyorsa hiçbir şekilde hiçbir şey onu engelleyemez, değiştiremez. O yerine gelecek. Ya öleceksin ya itaat edeceksin. Ama Şedrak, Meşak, Abednego kimdi bunlar?
Sadrak, Mesak,
Sa- Şedrak, Meşak, Abednego Türkçeyle. Şedrak, Meşak, Abednego kimdi bunlar?
Daniel'in arkadaşları.
Yok, bunlar Tanrı'ya tapınan kişilerdi. Bunlar Rabbi öven kişilerdi. Bunlar Rabbin büyüklüğüne her zaman bakan, geçen hafta söylediğim gibi Tanrı'nın önünde yaşayan kişilerdi. Şimdi bunlar Rabbin büyüklüğüne bakıyor, bir de Babil Kralı Nebukadnessar'a bakıyor. Bir de onun koyduğu emire bakıyor, bir de onun verdiği sonuca bakıyor. Diyor ki kızgın ateş. Onlar ne diyor biliyor musunuz? Tanrı yücel, yücelten onların söylediği şey ne biliyor musunuz? Diyor ki Tanrımız senin elinden, sen kralların kralı olabilirsin, tek egemen olabilirsin ama Tanrımız senin elinden bizi kurtaracaktır. Eğer kurtarmasa da biz o Tanrı'ya tapınmaya devam edeceğiz ve senin önünde eğilmeyeceğiz. Tanrı'ya olan sadakatleri değişti mi? Tanrı'ya olan sevgileri değişti mi? Ne durumda karşılaşırsa karşılaşsın değişmiyor. Neden? Çünkü onlar kime bakıyor? Kime odaklanıyor? Kimin büyüklüğüne bakıyor? Kardeşler, Rab onları o ateşin içinden, sıkıntının içinden kurtardı. İmkansız gibi olan değişmeyecek o durumdan Rab onları kurtardı. Ve bugün bizler tapınmayla yaptığımız şey Rabbin büyüklüğüne odaklanmak, sorunların büyüklüğüne, küçük, onların bizim önümüzdeki imkansız da değişmezliğine değil, Rab'be odaklanıyoruz. Çünkü Rab'be odaklanmak bize fiziksel olarak ya da psikolojik olarak rahatlık vermek için değil. Ha evet Rab çok büyük, haleluya, sorunlar geçecek deyip kendimize oturup sonra o sorunlar içinde hala o sorunlarla yaşamak değil. Çünkü Rabbin büyüklüğünü hatırlamak bizde bir değişim yaratıyor.
Ve kardeşler, Vahiy kitabını okuduğumuz zaman, Vahiy kitabını ben ne zaman okuyorum? Tapınmayı daha derin okumak istediğim zaman, Rabbin görkemini daha çok derin düşünmek istediğim zaman Vahiy kitabını okuyorum. Çünkü Vahiy kitabı yazıldığı dönemde Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlara en çok zulüm, zulüm ettiği ve en çok baskı yaptığı, doruk noktasına ulaştığı, o baskıların doruk noktasına ulaştığı bir dönemde Rab bu Vahiy kitabını veriyor. Ve Vahiy kitabında Yuhanna aracılığıyla Rab ne diyor biliyor musun? Gözünüzü imparatora değil, gözünüzü şu anki yaşadığınız durumlara değil, Rab'be bakın. Onun büyüklüğüne bakın, onun görkemine bakın. Ne kadar güçlü bir Tanrınız olduğuna bakın. Oradaki tapınmaya bakın. Rabbi övün, onun yüceliğini övün. Çünkü onun önündeki varlıklar Rabbin yüceliğini, onun büyüklüğünü övüyorlar. Ve diyor ki düşmanınız olan o sizi korkutan var ya diyor. Bazıları o sayıyı gidip bugünlerde farklı şeyleri uyguluyor. altı yüz altmış altı o dönemdeki Roma İmparatorluğu'nu gösteren böyle biraz gizli o bir şekilde ifade eden bir şeydi. Tabii başka şeyler için de Rab kullanabilir onu. Ama onlara neyi gösteriyor? Sizin o düşmanınız, o düşmanınızın arkasındaki asıl düşmanı ben, iblisi son günde ayakların altına alacağım. Sizin ayaklarınızın altına alacağım ve onu yargılayacağım. Siz ondan korkmayın. Tanrı'nın büyüklüğüne bakın diyor. Tanrı'nın görkemine bakın. Ve o dönemdeki imanlılar o sıkıntılarda, o çaresiz değişmeyecek gibi durumlarda nasıl geçtiler? Tanrı'ya bakarak, onu yücelterek, ona övgüler sunarak kardeşler. Ve bugün o imkansız durumları değiştiren Rabbin varlığına bir kez daha bugünkü bölümde odaklanmak istiyorum. Tanrı kendini bize nasıl tanıtıyor? Tanrı bize kendini nasıl gösteriyor? Bu neden önemli? Tanrı'yı burada gören var mı?
İman etmek için görmek lazım.
Direkt gören var mı? Tanrı'yı iyi tanıdığını düşünen var mı?
İman etmek için hissetmek lazım yani.
Doğrudur. Rab'be iman edebilmek için onun kim olduğunu bilmek gerekiyor. Kim olduğunu bilmemiz için bizim o ne kadar çabalarsa onu göremiyoruz. Ama o bize kendini vahiy ile gösteriyor. O bize kendini gösteriyor. O zaman anlayabiliyoruz. Ve Tanrı bize kendini nasıl gösteriyor? Tanrı bize kelamı aracılığıyla da gösteriyor. Çeşitli şeyler aracılığıyla konuşuyor. Ve Rab bazen bize bizim anlayabileceğimiz bir dilden anlatıyor. Bir çocuğa anlatır gibi benzetmelerle anlatıyor. Ve Rab benzetmeleri kullanırken o dönemdeki insanların en kolay anlayacağı şeyler neler? Onlardan benzetme veriyor ve bazen o bölgenin coğrafi özelliklerinden Rab örnekler vererek anlatıyor. Kardeşler, benzetmede mesela coğrafi özelliklerden örnek verirsem Laodikya Kilisesi'ni biliyorsunuz değil mi Vahiy kitabında? Diyor ki ne soğuksun ne sıcak, ılıksın diyor. Şimdi biz bunu okuduğumuz zaman aa Rab diyor ki ne soğuksun ne sıcak. Aa, bir şeyler anlatıyor ama Laodikya bölgesindeki insan onu duyduğu zaman anlıyor. Neden? Hierapolis'te sıcak bir su akıyor. Bir kaynak var. O su dağdan akıyor. O Pamukkale'de var ya, akıyor aşağıya doğru. Laodikya bölgesine geliyor, ılıklaşıyor su. Onların coğrafi olarak bunu çok iyi biliyorlar ve Rab ne diyor? Siz ılıksınız diyor, ben ağzından sizi kusacağım diyor. Burada kelime anlamı yazıldığı gibi o anlama gelmiyor değil mi? Onlara bir mesaj veriyor. Ve bugün Rab onlara yine coğrafi bir konumdan bahsederek Oradaki halka yaşayan Filistin topraklarında, Yahudi, Yahudi halkının yaşadığı topraklarda onlara bir e, mesaj veriyor. Diyor ki sizde iki tane deniz var. Biri ne? Lut Gölü. Yani o zamanki Lut Gölü şimdi Ölü Deniz diye de geçiyor. Aynı zamanda Akdeniz diye iki denizden bahsediyor. Ve onlara bunları benzetme olarak veriyor. Ve ben e, şey İsrail'e bir e, teoloji okulundayken mezuniyet öğre- şey yaparken bizim e, teoloji öğrencileri hep beraber tarihi yerlere gidiyoruz. Mesela İsa'nın yaşadığı o dönemdeki geçmiş olayları görmek için İsrail'e gitmiştik. Uçaktan ilk indiğimiz yer Tel Aviv. Tel Aviv'de inen, inince neresi orası? Akdeniz. Akdeniz'in ne olduğunu zaten ülkemizden de iyi biliyoruz. Ne kadar büyük bir deniz olduğunu, ne kadar bereketli, ne kadar çok çeşit balık türlerinin yaşadığı ve eski medeniyetlerde oralardaki toprakları ele geçirmek için ne kadar büyük savaşlar verildi. O kıyı halkları ne kadar büyük medeniyetler yaşadı ve ticaretin merkezi eski dönemde merkezi olduğunu biliyoruz. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Akdeniz'in anlamı ne biliyor musunuz? Bolluk yaşamı simgeliyor. Çünkü Rab burada bir benzetme kullanacak. Bolluk ve yaşamı simgeliyor Akdeniz. Lut Gölü neydi? Ölü Deniz neydi? Ee, İsrail'in güneyinde tamamen Akdeniz'e tamamen ters bir deniz. Ee, özellikleri ne biliyor musunuz? Orada Şeria Irmağı'ndan tonlarca su her gün akıyor. Ölü Deniz bunu alıyor. Lut Gölü bunu her gün alıyor. Ama kendisi kapalı havza. Hiçbir yere akıtmıyor. O zaman ne oluyor? Bu ölü deniz oluyor. Bir yere gitmediği için, bir yere akıtmadığı için. Kendisi almaya alışık ama hiçbir yere vermiyor, akıtmıyor. Ve ondan sonra onu ölü yapan şeylerden biri, normal denizlerde tuz oranı üç nokta beş civarında falan oluyor. Orada on kat daha fazla tuz oranı var. Yani herhangi bir canlının yaşaması mümkün olmayacak kadar. Tabii e, işte mikroskopla bakacağımız organizmalar bazıları yaşıyor ama balık gibi türde canlıların yaşayamayacağı bir tuz oranı var. Ve ben oraya girdim, bu büyük cüsseyle girdim. Kendimi suya bıraktım. O tuzlu suyun yoğunluğu beni havaya kaldırıyor. Düşünebiliyor musunuz? O kadar tuz o kadar yoğun ki. Ve oradan ağzıma bir iki damla e, tuzlu su girdi. İnanır mısınız kardeşler? üç dört saat boyunca ne kadar su varsa içtim. Ne kadar yiyecek varsa boğazıma tıkadım ki o boğazımdaki yanma gitsin. Gitmiyor. üç dört saat boyunca sadece birkaç damlası. Gözüme birkaç damla girdi. Durduğum yerde gözümü açamıyorum. Dakikalarca gözümü açamıyorum. O kadar tuz oranı yüksek ve bazı yaşlılarda kalp krizine kadar ya da ölüme kadar götürebilir, zehirlenmeye kadar götürebilir. Çünkü tuz oranı çok yüksek olduğu için. Ve öyle bir yerde canlılık yok kardeşler. Canlılık yok. Düşünebiliyor musunuz? Canlı varlık yok. Ama sadece Ölü Deniz'in içinde canlılık yok değil. Gidin o bölgeye bakın. Çevresindeki topraklar çöl, kurak, verimsiz. Ve bizim için Lut Gölü neyi simgeliyor? Ölümün ve acımın simgesi anlamına geliyor. Anlatabildim mi? İki tane deniz anladınız. Biri yaşam, bolluk, biri ölüm, acıyı simgeliyor. Ama bugün Tanrı ne demiş sözünde ona bakalım. Rab diyor ki Ölü Deniz'i Akdeniz gibi yapacağım diyor.
Denizi Akdeniz gibi. Sizin yüz ifadenize baktığımda çok normal bir yüz ifadesi görüyorum. Şimdi ne anlatmaya çalışıyorsun? Burada ne demek istiyorsun diyorsun da bizler böyleyiz. Neden? Çünkü orada yaşamadığımız için ne kadar ben anlatsam da kafamıza böyle bazen dank etmiyor da tam anlayamıyoruz. Ama sen git bunu bir o Filistin'de yaşayan, İsrail'de yaşayan kişiye bunu söyle. Sana ne der biliyor musun? Saçmalama, boş boş konuşma. Binlerce yıl oradaki o tuzlu su, canlı olmayan su nasıl tatlı suya dönüşsün? Nasıl o Akdeniz'deki yüzde üç orandaki o tatlı suya dönüşsün? Nasıl içinde balık olsun? Nasıl o çevresindeki kurak yerler yeşersin, yaşasın? İmkansız, böyle bir şey olamaz der. Onlar için gerçekten imkansız olan bir şey. Ama Tanrı ne diyor biliyor musunuz? Sizin gözünüzde o imkansız görüneni ben yapacağım. Sizin o değişmez gözüyle baktığınız o durumlar var ya, dünya yarısı değişmeyecek gibi görünen o şeyleri ben yapacağım. Ben yapabilirim. Ben her şeye kadir olan Rabbim. Ben ölü denizi Akdeniz'e çevireceğim ve değişmeyecek olan gibi gözüken şeyleri değiştireceğim. Bilmiyorum kardeşler, ben sizin bazen gördüğümden çok ilham alıyorum. Nasıl bu kadar e, etkile etkisiz kalabiliyor böyle duydukları zaman? Nasıl böyle hiçbir şey hissetmiyorlar gibi durabiliyor diye bazen çok şaşırıyorum. Çünkü ben bu sözü okuduğum zaman böyle e, heyecanlanıyorum. Çünkü Tanrı diyor ki ben bunu yapıyorum diyor. İmkansızı yapıyorum ve o Tanrı benim Tanrım.
Amin.
O Tanrım benim Tanrım. Sizin Tanrınız mı bilmiyorum. O Rab benim Rabbim. O Rab bana diyor ki ben canların hayatını değiştirebilirim. Senin hayatını değiştirebilirim. Senin için imkansız görünen her şeyi değiştirebilirim. İnsanların eliyle imkansız olan, insanların gözünde imkansız olanı ben mümkün kılabilirim.
Amin.
İnsanlar bu hayır dedikleri şeyi, olamaz dedikleri şeyi ben yapabilirim. Çünkü ben her şeye kadir olan Rabbim diyor. Ve Tanrı bizden istediği şey onun varlığına güvenmek, ona bakmak, onun o yüceliğini görüp onu övmek, ona odaklanmamızı istiyor kardeşler.
Amin.
Bilmiyorum, belki aranızda bazı kardeşlerin yaşadığı durumlar bugünlerde böyle çok imkansız gibi görünen, değişmeyecek gibi görünen, gayret gösterdiği halde bazıları değişmiyormuş gibi olan durumlarla karşı karşıya olabilirsiniz. Ama kardeşler öyle bir zamanda Yahudi ya da eski antlaşmadaki Rab'be tapınan kişilerin yaptığı gibi yapalım. Onlar ne yapıyor biliyor musun? Sorunları var. Hemen sorunlarını Rab'be götürmüyorlar. Ne diyorlar biliyor musun? Yeri ve göğün yaratıcısı, her şeye kadir olan Rab. Gökyüzünü de sen yarattın, bizi de sen yarattın, sen bizim yaratıcımızsın. Ve Rabbi övmeye başlıyorlar. Rab'be tapınıyorlar, tapınıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Rab bize yardım et. Anlatabiliyor muyum? Önce soruna değil, önce kime bakıyorlar? Rabbin büyüklüğüne bakıyorlar, Rabbi övüyorlar. Ondan sonra kendi sorunlarını Rab'be götürüyorlar kardeşler. Ve şu an bizim aramızda böyle olan kardeşlerimiz olabilir. Ama tapınma Dua, Rab'be odaklanma bizde Rab kesin çözümler getiriyor. Lafta olan çözümler değil, geçici olan çözümler şey kalı, şey geçici olan çözümler değil, kalıcı olan çözümler getiriyor. O yüzden bunu Rab uygulamamızı istiyor, ilan etmemizi istiyor. Kardeşler, ilan etmek çok önemli. Ağzımızdan çıkan sözler çok önemli, yetki var. Rab sen her şeye egemen Rab'sin, benim hayatımın Rabbisin, benim efendimsin, benim yaratıcımsın diye ilan etmek, efendimi ilan etmek, onun işleri benim hayatımda başlaması için kapıyı açmak demek kardeşler. Rabbin yüceliğine odaklanıp ilan etmek, sen benim efendim sahibimsin dediğin zaman Rab benim hayatımda egemen olmaya başlıyor. Efendi olmaya başlıyor. Rab benim hayatımda işlemeye başlıyor. Ve onun yardımını dinlediğim zaman Rab, ben böyle çaresiz bir durumdayım, benim için imkansız görünüyor ama sen gel bana yardım et. Rab sen yardım elini uzat. Gel bu sorunları durdur dediğimizde, çünkü Tanrımız bizimle beraber acı çekiyor. Biz acı çektiğimizde bizimle beraber acı çekiyor. Biz sıkıntı çektiğimizde bizimle beraber sıkıntı çekiyor. Ve Rab bizi de sıkıntı içinde bırakmak istemiyor. Rab bizi o sıkıntıdan çekip almak istiyor. Şimdi bu sözü iki bin altı yüz yıl önce Tanrı Ezekiel aracılığıyla Yahuda halkına bildiriyor kardeşler. Diyor ki, sizler e, Babil'e köle olarak geldiniz. Günahınızdan dolayı bende koptunuz. Benim işlerimi uzun zamandır aranızda göremiyorsunuz. Kölelik sizi o kadar yıprattı ki artık bu kölelikten hiç çıkamayacağınızı düşünüyorsunuz. Şehriniz yıkıldı, evleriniz yıkıldı, tapınağınız yıkıldı. Hiçbir şeyiniz kalmadı. Kendinizi o kadar çaresizlik içinde görüyorsunuz. Ölü deniz gibi olan sizin o durumunuzu ben Akdeniz'e çevireceğim. Sürgündeki olan o değişmeyecek gibi görünen durumunuzu ben Akdeniz'e çevireceğim ve sizi eski görencinize kavuşturacağım. Eskisinden daha bereketli hale getireceğim. Sizi yenileyeceğim, sizi sağlığa kavuşturacağım. Size bereketlerimi dökeceğim. Ama Rabbim bizden istediği bir şey var. Kardeşler, Rabbim bizden istediği şey e, genellikle kutsal kitapta bu vaatleri alabilmek, sağlığa kavuşabilmek, Rabbin o bereketlerini, o iyileşmesini hayatımıza görmek istiyorsak, Rab bize bütün kutsal kitabın temasında bu ifade en çok kullanılıyor. Neymiş bu biliyor musunuz? İkinci Tarihler yedi on dörtte çıkıyor. Diyor ki, adımla çağrılan halkım alçak gönüllülüğü takınır, bana yönelip dua eder, kötü yollarından dönerse gökten onları duyacağım, günahlarını bağışlayıp ülkelerini sağlığa kavuşturacağım. Üç tane aşama söylüyor. Alçak gönüllülüğü takınmak. Kardeşler, Tanrı'nın önüne gidebilmek, gerçek bir tövbe hayatı yaşayıp iyileşmek istiyorsak bizim e, yüzeysel tövbelerle e, yaşamamamız gerekiyor. Sözde tövbelerle yaşamam. Rab işte tövbe ediyorum, Rab benim böyle günahım var, bilerek bilmeyerek işlediğim günahları bağışla, Rab bugün de ben böyle böyle alışılagelmiş laflarla Rabbin önünde tövbeyi Rab hoşnut değil. Gerçek tövbe bu değil. Sözde olan bir tövbedir. Rab ben değişmek istiyorum, Rab bunu yap. Değil. Bu böyle tövbe yok aslında kutsal kitapta. Tövbe ne biliyor musunuz kardeşler?
Şunu biraz basit anlatayım. Belki basit anlatmak biraz daha iyi, anla-, iyi anlaşılır. Karanlıktasınız, zifiri bir karanlık odadasınız. Hiçbir büyük nesneleri bile seçemiyor gözünüz. Ama siz ışık düğmesine bastığınız zaman bir aydınlanma oluyor. O aydınlanmada ne görüyorsunuz? Her şeyi görüyorsunuz. Bu gece bir tane sivrisinek vardı. Saat beşte geldi, beni uyandırdı imansız. Onun yüzünden o kadar sinirlendim ki sesim geliyor ama göremiyorum. Eşim uyuyor diye de ışığı da açamıyorum. Ama normalde ışığı açtığım zaman ne oluyor? O ufacık bir sivrisinek dahi görünebiliyor. Ufacık bir leke dahi görünebiliyor. Bir toz bile görünebiliyor. Bizim o aydınlanmayı yaşayıp kendimizi fark etmemiz gerekiyor. Lafta olan bir tövbe. O aydınlanma ne? Tanrı'ya yönelmek kardeşler. Tanrı'ya gitmek. Işık olan Rabbin önüne gittiğimiz zaman kendi kirliliğimizi görüyoruz. Bir aydınlanma yaşıyoruz. İçimizdeki olan gizli günahları bizi Rabbin önünde engelleyen, Rabbin işlerini hayatımızda görmesini engelleyen o işlerin sebebini, kaynağını fark ediyoruz. Ama Rab diyor ki gerçek tövbe edebilmek, benim önüme gelebilmen için yapman gereken bir şey var. Alçak gönüllülüğü takın. Birçok insan Rabbin önünde bereket alamıyor. Birçok insan Rab'be tapındığı halde Rabbin varlığını hissedemiyor. Birçok insan Rabbin kurallarını uyguladığı halde Rabbi hayatında deneyimleyemiyor. Çünkü alçak gönüllülüğü takınmıyor. Çünkü Tanrı'nın kim olduğunu bir türlü kafasında kuramıyor. Rab'le güreşmeye çalışıyor. Rab'le savaşmaya çalışıyor. Rabbin önünde kendini tamamen teslim etmiyor. Bir çocuk babasının kucağına atladığı gibi Rabbin kucağına gitmiyor. Mesafeli yanaşıyor. Ve bu gurur, bu alçak gönüllü olmama tutumu insanın Rabbin o bereketlerini almasına engel oluyor. O aydınlanmayı yaşayamıyor. Rabbin önüne gidebilmek için alçak gönüllülüğü takınmak gerekiyor. İkinci adım, Rabbine yönelip dua etmek gerekiyor kardeşler. Dua ettiğimiz zaman sonraki adım ne diyor? O zaman kötü yollarından dönerse adım adım oluyor. Rab'be yaklaşmak için alçak gönüllü takınıyorsun. Rabbin önüne duayla geliyorsun. Dua kapıyı açıyorsun. Yüreğinin kapısını Rabbin hayatına girmesi için, aydınlatması için kapıyı açıyorsun. Sonra Rab senin hayatına giriyor ya. Kendin günahlarını görüyorsun. Ah, ben bunu mu yaptım? Rab, ben sana karşı bunu mu iyi günah işledim? Ve görünmeyen o ufak ufak günahlar var ya, sizin hayatınızda engelleyen, onları görmeye başladığınız zaman sizin hayatınızda büyük bir değişim başlıyor. Ve o zaman gerçek tövbe ve gerçek tövbenin ilk adımı gözyaşıyla, feryat ederek kardeşler tövbe oluyor. Düşünebiliyor musunuz? O nasıl bir şey biliyor musunuz? O enkaz altındaki kalan bir kişinin o ağır taşların üzerinden kaldırıp o enkaz altından çıkması gibi bir şey. Gerçek tövbe. Çünkü o günah o kadar seni eziyor, rahatsız ediyor ki. Nefesini kesip böyle öldürecek gibi yapıyor ki ama Tanrı oradan seni kurtarıyor. Kurtardı, sen böylesin. Hı, teşekkürler. Ben tövbe ettim, ben kurtuldum. Değil. O sevinci ifade edemezsin. Gözyaşları yetmez. Bazen diyor ki ağlamaktan diyor yataklarım, yatağım su gibi oldu diyor.
Neden? Rabbin önünde gerçek tövbe, yüreğin o kırgınlığı var. Rab nasıl ben böyle bir şey yapabilirim sana karşı? Nasıl böyle bir günah işledim kardeşime karşı? Onu fark ettiğimiz zaman Rab diyor ki ne diyor biliyor musunuz? Seni iyileştireceğim. Seninle beraber senin çevrendeki insanları iyileştireceğim. Ülkeni sağlığa kavuşturacağım.
Amen.
Sadece seni değiştirmek değil, çevreni değiştireceğim diyor.
Amen.
Gerçek tövbe aracılığıyla. O zaman Ölü Deniz Akdeniz'e dönebiliyor. Hangi adım? Rab'be yöneldiğimizde, ölü işlerimizi Rabbin önünde bıraktığımızda, onlardan vazgeçtiğimizde, Rabbin yüzünü aradığımızda o zaman bu iş başlıyor. Ve o zaman ne oluyor biliyorsunuz kardeşler? Bir sonraki adım gerçekleşiyor. O Ölü Deniz'in Akdeniz'e dönüşmesi için e, o değişimi istiyor muyuz? Öncelikle ben onu sormak istiyorum.
Amen.
Ölü Deniz'in Akdeniz'e <laughs> dönüşmesini istiyor muyuz?
Amen.
Hayatımızın gerçekten değişmesini istiyor muyuz?
Amen.
Gerçekten mi?
Mm.
Çok gerçekse o zaman söylüyorum. Kardeşler, Rabbin ruhu tapınağa döndüğü zaman, Rabbin ruhu orayı doldurduğu zaman bu değişim başlıyor. Şimdi bu Hezekiel kırk üçüncü bölüm bir ve ikinci ayetleri okumadan önce, yani şimdiki bölüm değil başka bir bölümden bahsediyorum. Diyor ki Rabbin görkemi tapınaktan ayrıldı. Bu çok acı verici. Hezekiel'deki en dramatik bölüm orası. Diyor ki Rabbin görkemi kendi tapınağından ayrıldı. Halk orada tapınmaya devam ediyor ama günah içinde ve Rabbin yüzünü aramadıkları için Rab diyor ki o tapınakta artık bulunmuyor. Onlar ne kadar tapınsın, kurban keserse kessin, Rabbin varlığı orada değil. Ve bu yüzden Rabbin varlığını işitemiyorlar, göremiyorlar. Ama diyor ki Rabbin varlığı doğudan tapınağa girdi diyor. Rabbin görkemi doğudan tapınağa girdi. Bu nerede yazıyor? kırk üçüncü bölüm bir ve ikinci ayetlerde yazıyor. Bugün kırk yedinci bölümü okuyoruz. Diyor ki doğudan akan bir nehir diyor. Rabbin ruhu nereden gelmişti? Doğudan geldi ve diyor ki doğudan akan bir nehir akıyor ve git aktığı yere yaşam veriyor. Yaşam verecek şey Rabbin ruhudur. Rabbin görkemidir, Rabbin varlığıdır. Bizleri değiştirecek güç ondan geliyor, onun varlığından geliyor. Ama onun varlığını almamız için o ilk aşamanın gerçekleşmesi gerekiyor. Tövbe etmek gerekiyor, ona yönelmek gerekiyor. Günahlarımızı itiraf etmek gerekiyor. O zaman Rabbin ruhu bizim üzerimize güçlü bir şekilde iniyor. O zaman Rabbin ruhu aramızda işlemeye başlıyor. O zaman Rab bizi kuvvetlendiriyor. Ve bunu kardeşler sadece eski ayette değil yeni ayete baktığımız zaman Elçilerin İşleri kitabında söylüyor. Pavlus'un, Petrus'un vaazında ikinci bölüm otuz sekizde diyor ki tövbe edin ve kutsal ruh armağanını alın. İlk aşama tövbe etmek gerekiyor. Kendimizi temizlememiz gerekiyor. Kirlerden arınmamız gerekiyor. Rab'be yönelmemiz gerekiyor ki Rabbin ruhu üzerimize gelsin. Bizi güçlendirsin, bizi kuvvetlendirsin. O değişimi kaldırabilsin, harekete geçirebilsin. İbranice ile o Tanrı ruhu, ruah denilen bir kelime. O ne anlama geliyor biliyor musun? Yaşamı harekete geçirecek güç.
Amen.
Rüzgarı harekete geçirecek güç.
Anlatabiliyor muyum ne anlama geldi? Rabbin ruhu geldiği zaman bizi harekete geçiriyor. Rabbin ruhu geldiği zaman bizi değişime geçiriyor ve imkansız gibi görünen o şeyleri bizim hayatımızda yapmaya başlıyor kardeşler. Ve bunu Rabbin ruhu geldiği zaman ve kardeşler e, aynı zamanda o ölü denizin değişmesi için ne olması gerekiyor biliyor musun? Sadece kendilerinin bir değişim yaşaması gerekmiyor. Değiştiği zaman ölü denizin özelliği neydi? Şeriadan gelen suyu alıyor ama akıtmıyordu. Buraya gelip burada Rab'den bereket alan kişiler, bugün gelip Rabbin verdiği bereketlerle dolduğunu sanan kişiler, eğer onu başkalarına akıtamıyorsanız, onu başkalarına iletemiyorsanız bizler ölü deniziz. Çünkü Rabbin bereketlerini alıyorsa bizden normalde akması gerekiyor. Başka insanların hayatını etkilemesi gerekiyor, değiştirmesi gerekiyor. Çünkü diyor ki Rabbin ruhunun aktığı yerde değişim var. O kurak yerlerde diyor meyve ağaçları dolacak diyor, yeşerecek diyor. Bu yaşamın belirtileri olduğunu gösteriyor. Bizim gittiğimiz yerde o belirtiler yoksa ben ölü denizden farkım yoktur. Neden? Ne kendime faydam var ne başkasına. Rab'den hep bereket alıyorum alıyorum pazar günü. Dünyaya gidiyorum, hiç kimseye bir etkim yok. Hiçbir fark, hiçbir şekilde etkileyemiyorsa ölü denizden farkım yok. Ama Rab bizim ölü deniz olmamızı istemiyor. Rab bizi Akdeniz'e çevirmeye çalışıyor. Rab hayatımızı değiştirmeye çalışıyor kardeşler. Ve kutsal kitaba baktığımız zaman ölü deniz gibi olan kişiler vardı. Kimlerdi? Samiriyeli kadın vardı değil mi? Petrus vardı değil mi? İsa'yı inkar eden. Paulus vardı değil mi? Titus, şey, Filipus vardı, Filip vardı. Filipus neydi? O e, hadımı bile hayatını değiştirdi. Onun aracılığıyla Samiriye halkını değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Rabbin önünde bir değişim yaşadılar. Onların değişimi sadece kendi hayatlarını değil, gittikleri yeri değiştirdi.
Amen.
Amin.
Amen.
Rabbim bizden istediği şey ölü kalmamız değil. Rabbim bizden istediği şey çaresiz oturmamız değil. Çünkü Rab halkına baktığı zaman yüreği parçalandı. Rab halkına baktığı zaman acıdı. Çünkü halkı ne kadar kötü yürekli olsa, ne kadar itaatsiz olsa da olsun bir baba olarak onlardan vazgeçemiyor. Diyor ben senden vazgeçemem diyor. Ben senden vazgeçemem. Tanrı bizden vazgeçemiyor ve bizi yaşatmak istiyor. Ama istediği şey ona dönmemiz. Onun bizim hayatımızı değiştirmesi için, o imkansız gibi görünen durumları değiştirmesi için bizim yapmamız gereken şey uykudan uyanmamız. Ona odaklanmamız, onun büyüklüğüne odaklanmamız, ona yönelmemiz. O zaman Rab bizim hayatımızda o güçlü işleri yapacak kardeşler.